Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz ben bu hafta beş gün beş vlog çekiyorum. Yani ne olduğunu soracak olursanız da eğer ki şöyle anlatabilirim. Ben mesela bir, iki, üç Ocak'ta bu videoları çekiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba olarak. Bir sonraki hafta pazartesi, salı, çarşambası da bu videoları atıyorum. beş gün beş vlogtan oluşuyor. Ve şu anda üçüncü gündeyiz. Gerçekten hafta bitiyor bile neredeyse. Ve bugünkü videomuzun ana konusu da matematik. Çünkü yarın matematik sınavım var ve matematik sınavında nasıl çalıştığımla alakalı bir video çekmiş olacağım. Yani videonun genel olarak konusu bu olacak. Genel olarak matematik çalışacağım. Böyle iç çekmelerimi, sinir krizlerimi görebilirsiniz, eğer, görebilirsiniz videonun sonunda büyük ihtimalle. Ama olsun, beraber atlatacağımıza inanıyorum. Şu anda saatlerimiz on altı otuz altı. Ben kendime çorba koydum. Şu şekilde. Gösterirken düşürsem ama ne gülerim. Tamam, çorba arkadaşlar bu şekilde. Annem tarhana çorbası yapmış. O yüzden bunu içeceğim ve biraz çok güzel hareketler bunları izledikten sonra bir on beş dakikalık ya da bir yirmi dakikalık ya da bir yarım saatlik tamamıyla vücudumun ihtiyacına bağlı olarak bir pilates videosu yapacağım. Banyo yapacağım. Kendime geleceğim. Daha sonra matematik çalışacağım. E, adımlarım bunlar. Yani beş altı, beş buçuk, şu an dört buçuk. Zaten benim yemeğimi yemem beş şey yapmam falan altı buçuk yediyi bulur yani. altı buçuk yedi gibi e, matematik çalışmaya başlarım diye düşünüyorum. Bir de şu şekilde bir kargo geldi. Bu kargoyu da sizinle beraber açabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben hiç kitap kargosu açılımı yapmadım bu kanalda bu şekilde bir test kitabı alımından. Bunları beraber açabiliriz diye düşünüyorum ama çok ağır. Bir dakika. Bunları beraber açabiliriz. Şimdi ise çorbamı içip biraz çok güzel hareketler izleyeceğim. Daha sonrasında hemen spor atlayacağım.
Of are you sure? Never have I ever before. But I can see it's lost in the memory. August slipped away into a moment in time. 'Cause it was never mine. And I can see it's twisted bed sheets. August slipped away like a bottle of wine. 'Cause you were never mine. You're
Herkese selam tekrardan. Şimdi duş alıp geldim ve saçlarım ıpıslak. O yüzden bir tık fazla koyu ve simsiyah çıkıyor. Ama hiç önemli değil ve konumuzun bununla <laughs> hiçbir alakası yok. Şimdi kargomuzu açacağız. Çok heyecanlı. Ben kargo açmayı çok severim. Bu konuda da biraz heyecanlıyım şu an. Açıyorum. Bir de yanıma kahvemi aldım. Göstereyim. Küçük Prens yine bu kupayı çok seviyorum ve siz de çok seviyorsunuz. Nereden aldığımı soruyorsunuz sürekli ama bunu el yapımı bir kafe tarzı, böyle hem kafe hem dükkan tarzı bir yerden almıştım Üsküdar'dan. Açalım. Ama sizin görebilmeniz lazım. İlki A Y T biyoloji. İkincisi A Y T fizik. Tamam. Üçüncüsü A Y T matematik. Bu doğru ama bu A Y T fizik ve biyoloji var. Bu yanlış. Bunlar sayısal. <laughs> A Y T kimya. Bunlar sayısal.
Sonra A Y T fizik, gün gün soru bankası. Bunlar yanlış. Bu da strateji yayınlarının. A Y T matematik başarı kampı. On hamlede o şey bu. Bu güzel. T Y T şeyi. Durun bir dakika. Bu diğer A Y T'ler ne alaka ama burada? A Y T gün gün matematik de çok iyi. Tamam. Bu da okey. Ama burada sayısallar var. Ama bunlar deneme. Bunlara da bakalım bir. Bunlar deneme. Çek kopar. üç tane kolay, on dokuz tane orta, üç tane de ileri düzey. Şu şekilde. A Y T biyoloji ve A Y T fizik. Bir de strateji yayınlarının bu hani benim kullandığım problem kaynağı var ya, gün gün problemler. Onun şey hali bu. Kitap gibi ama yine kopar-, kopartılabilir, kopartılabilir hali. A Y T fizik bu mesela. Bunun gün gün A Y T matematiği de var mesela. Bence ara tatilde bayağı iyi gider bu. Fonksiyonlarla ilgili uygulamalarla başlıyor. Ama bayağı böyle gün gün bitiriyorsunuz kitabı yani. Oo. Oo. <laughs> Burada da net sayılarını işaretliyorsunuz. Buradan logaritma ile alakalı sorulara bakabilirim diye düşünüyorum. Bir de A Y T matematik var. Bu köşe bilgi yayınlarının şey olarak. Bence bu çok iyi çünkü e, şimdi yani şu sıralar A Y T denemelerim çok iyi değil. Yani hiç A Y T denemesine girmedim ama çok iyi değil. <laughs> Onu biliyorum. O yüzden de kolay düzeyle böyle üç tane kolay düzey olması iyi olmuş. Yani üç tane kolayla başlarım. Bir de başarı kampı var. Tam bu şey için değil mi? Ara tatilde bitirmek amaçlı değil mi? Hem de paraf yayınlarının. Buradan logaritma kısmıyla alakalı biraz şimdi soru çözeceğim hatta buradan. Çünkü logaritma ile alakalı sorularım bitmişti zaten. O yüzden buradan biraz soru çözmek mantıklı olur diye düşünüyorum. Bunları kenara koyuyorum ve matematik için neler yapmam gerektiğine bakayım. Buradan da A Y T matematiği alayım. Ondan logaritmayı çözeriz. Selam tekrardan. Şimdi biraz baktım ne yapabilirim diye. Ama gerçekten böyle son akşam matematik olduğu zaman, matematik sınavından önceki akşam yani, hiç çalışasım gelmiyor benim. Ve konular da çok saçma yani. Trigonometri var, ötelemeler, dönüşümler var ve logaritma diziler var. Ama bilmiyorum ne yapmam gerektiğini tam olarak. Milli Eğitim'in sınavına falan bakacağım. Birkaç tane soru çıkartmıştım. Onlara bakacağım. Yani soru çıkartmadım ama tabletime kaydetmiştim. Onlara bakacağım. Bu Milli Eğitim'in kitabı var ya, bundan biraz çözeyim diyorum. Çünkü Milli Eğitim'in kitabı da bence önemli. Bir de logaritma ve dizileri gerçekten şu an sanki hiç bilmiyormuşum gibi hissettim. Özellikle dizileri. Yani diziler neydi ki? Diziyi bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Denklemleri de bilmiyorum. <laughs> Sanki hiçbir şey bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Neyse. Biraz sakinleşiyorum ve bakacağım. Yani Milli Eğitim'in kitabına bakacağım. Bir de biraz Eyüp Bey izleyeceğim. Eyüp Bey izleyeceğim ve yaralarımı saracak. Buna güveniyorum. Daha sonrasında da diğer kaynaklarıma da yine bakıyor olurum. Bir de kazanım testlerini çıkartmıştım. Bugün onları çözüyordum okulda. Okulda bir saat çalıştım bu arada. Şimdi de basmaya çalışmaya devam ediyoruz. Başta tablete kaydettiğim testleri çözeyim. Daha sonrasında eksiklerimi de bulup onları bir gecede hemen kapatayım. Matematik sınavına çalışmak böyledir yani zaten. Daha ne yapabilirim?
Uh-huh. Uh-huh. I think I started something. I got what I wanted. Did, didn't I can't feel nothing. Superhuman, even when I'm fucking Viagra, popping every single record. Auto tuning, zero emotion, muted emotion, pitch corrected, computed emotion. Uh-huh. I blame it on a model broad with a Hollywood smile. Ow. Stripper booty in a rack like wow. Brain like Berkeley, met her at Coachella. I went to see Jigga, she went to see Z-Trip. Perfect. I took a seat on the ice cold lawn. She handed me an ice blue bong, whatever. She said she wanna be a dentist really bad. She's in school.
Herkese selam tekrardan. Şu anda saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor ve ben arada küçük bir mola verdim. Yemek yedim ve şimdi de tekrardan kendime bir kupa daha kahve yaptım. Çünkü dayanacak gücüm şu anda kalmadı. Başım ağrımaya başladı. Biraz stres olmaya başladım. Şu anda stresliyim yani. Çünkü böyle sanki hiçbir soruyu çözemiyormuşum ve sınav çok zor olacakmış gibime geliyor. Ve bu beni çok geren bir durum. Şu anda çok gerildim o yüzden. Ve annem kurabiye yapmış. Bu annem sanki kristal miydi elmas mıydı bu kurabiyelerin ismi? Sanki ben kristal diyorum, annem elmas diyordu. Ama gerçekten kahveye ihtiyacım var ve çok üşüyorum. Sanki hasta olacağım. Allah korusun ben hasta olmam. Öyle bir şey var. Benim aklımda küçük bir fun fact yani ben çok az ve nadiren hasta olurum. Bağışıklığım yüksektir maşallah. Ama şu anda bir tur üşüyorum yani. O yüzden kahveyle ısınmaya çalışacağım. Şimdi neler yaptım, neler yapıyorum. Trigonometri çalışıyorum. Yani konunun ağırlıklı olduğu kısım <laughs> trigonometri değil galiba. Logaritma ama çok da umurumda değil şu anda. Yani logaritmaya az sonra çalışmaya başlayacağım. Buradan bayağı bir çözdüm. Buradaki sorulara tekrardan bakacağım. Testleri kontrol edeceğim. Yapamadıklarımı arkadaşlarıma atacağım. Onları soracağım. Buradan trigonometrik denklemleri bitireceğim. Daha sonrasında da bu az önce gelen kitaptan e, logaritma ve diziler çözeceğim. Çünkü ben beğendim yani gayet böyle şey gibi. E, bizim derste işlediğimiz föyler gibi soruları da kaliteli ve güzel olduğu için yani buradan biraz diziler, özellikle diziler. Çünkü logaritma mesela halledebiliyorum gibi ama dizilerde çok eksiğim var. Zaten diğer matematik sınavına girerken de e, dizilerde çok eksiğim olduğunu hissediyordum. O yüzden biraz buradan diziler çözeceğim. Dizinin mesela kaç terimi tam sayıdır, kaç, kaçıncı terimi üç bölü ikidir. Strateji yayınlarının kitabından bakacağım. Daha sonrasında da e, tatilde de bu kitaptan böyle gün gün ilerleriz beraber isterseniz. Kaç günde bitiyor? otuz beş günde bitiyor, düşünün. Ama işte bol bol soru çözmek lazım A Y T ile alakalı. Şimdi o zaman devam edeceğim. Ama şu an gözlerim çok acıyor ve çok yoruldum. Yarın sabah beşte kalkma ihtimalim var mı? Var yani. Gerçekten var. Ortam bu şekilde şu an. Bir de ben hep otururken bir bacağımı yukarı kaldırıp otururum bu şekilde. Böyle çözüyorum. Böyle daha rahat. Mesela kütüphaneye falan gidiyorum ya, böyle oturmaya ilk başlarda çok utanıyorum. Böyle girince böyle sabit bir şekilde böyle sırtım falan dik öyle çalışıyorum. Ama sonra kütüphanenin ortamına alışınca bir bacağımı kaldırıp böyle yaslanıp çözüyorum. Çünkü daha rahat bence. Yani daha keyfime uyuyor.
Souls tied, intertwined by Pride and guilt. There's darkness in the distance from the way that I've been living, but I know I can't resist it.
Oh, I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, from the daylight, running from the daylight, from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time.
Telling myself it's the last time. Can you smell any mercy that you might find if I'm down on my knees again? Deep down, way down, Lord, I try, try to follow your light, but it's night time. Don't leave me in the end. There's darkness in the distance.
Herkese selam tekrardan. Şimdi saat on buçuk civarında ve ben yatacağım. Bugün toplamda dört saat, dört saat bir dakika, dört saat çalışmışım. Hemen notlar kısmına bunu tekrardan giriyorum. Ve bugün bu şekilde bitiriyorum. Bu videoyu da bu şekilde bitiriyorum. Yarın sabah beşte kalkacağım. beşte kalktığım zaman da bu videoyu devam edeceğim. Ama siz onu perşembe günü de izleyeceksiniz tabii ki. Matematik sınavım nasıl geçecek bilmiyorum ama yarın da çalışacağım. Sabah beşte kalkıp. Yani biraz geriliyorum. Yani geçen sınavda da mesela çok gerilmiştim. Sınava girerken falan hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyordum. Ama sonra sınava girdikten sonra o kadar kolay geçmişti ki on dakikada tamamlamıştım. Gerçekten kelimenin tam anlamıyla on dakika sürmüştü ve çok kolaydı ama bu sefer belki bir tık daha zorlayabilirler gibi hissediyorum. Çünkü bu seferki sınavlarda genel olarak hocaların hepsi bence bir tık daha zorlamıştı. Diğerine göre. Gene kolaydı ama zorlamışlardı. Matematiğin bir tık zoru her türlü zorlayabiliyor insanı. Ağrı kesici de içtim ama bilmiyorum. Çok, şu an çok fazla fayda etmedi. O yüzden biraz karanlıkta yatıp böyle sakin soft müzikler dinleyip dinlenmem gerekiyor biraz saat beşe kadar. <laughs> Ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın ve ayrıca kanalımı videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka tekrar görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.